Siz ne şımarıyorsunuz? Her şeylerimi de aldınız, attınız o yanına bu yanına.
Ver. Çantamı ver Hicran. Versene.
Abi. Dan!
Ver şunu be.
Vildan! Şifresi aynı mı? Annem duysa ne kadar üzülür.
Öldürürüm seni Hicran. Sus.
Çekil şuradan be!
Susun, aynı kavgalardan bıktım artık. Ben bu evden evlenip ayrılacağım. Ayşe'nin dediği adamına. Ne haliniz varsa görün o zaman. Kendi kendinize ne yapıyorsanız yapın.
Anne sen iyice kafayı yedin herhalde.
Kafayı ne yemedim.
Oo. Evet, çok güzel oldu. İyi ki doğdun. Rara. Çok iyi.
Şu gemiye bak. Nasıl büyümüş. Diyorum ki o gemileri görünce. Bizi diyorum buradan alsa gittiği yere götürse, oradan da geri burada bizi bıraksa diyorum. Geri döndüğünde.